Merhaba, hoş geldiniz programımıza.
Siz de hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk, çok teşekkür ederim. Uzun yıllardır sektördesiniz. Çocuk yaşlarda başlamış olduğumuz mesleği günümüzde hala devam ettiriyoruz. Dilerseniz sizleri çok kısa tanıyalım. Bu işe nasıl başlangıç yaptığımızı sevgili izleyenlerle paylaşalım.
Efendim bin dokuz yüz yetmiş sekizde İzmir'de Bornova ilçesinde Ermeni bir ustam vardı. Öncelikle ben orada çırak olarak başladım. Daha sonra İstanbul'a gelmiş oldum. İstanbul'da çok iyi arkadaşlarla çalışmış olduk. Efendim buradaki çalışmamızın detayları şöyle. Öncelikle ayakkabının pislik kabasını almak şarttır. Bunu aldıktan sonra kurumaya bırakıyoruz. Kuruduktan sonra tekrardan e, farklı bir ilacıyla onu temizliyoruz. Tekrardan kabasını aldıktan sonra, kuruduktan sonra tabii. Yıpranmış ayakkabıları efendim biz buradan e, onarım olarak temizledikten sonra en güzel bir şekilde müşterilerimize hizmet sunuyoruz.